Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size açı bölge ilişkisi, trigonometride açı bölge ilişkisini anlatacağım. Burada bizim bazı püf noktalarımız var. Bütün sınıf kara tahtada coşar. Burada demek istediğimiz şudur arkadaşlar. Burada bütün fonksiyonlar bizim için pozitif. Yani hangileri? Sin, kos, tan, kot. Peki sınıf dediğimiz sınıf size sinüsü hatırlatsın. Burada ikinci bölgede sadece sinüs. Sinüs pozitif. Arkadaşlar buraya geldiğimizde kara tahtada coşar. Yani kotanjant, tanjant. Kot, tan. Burada kotanjant ve tanjant pozitif. Devam edecek olursak coşar. Coşar dediği ifadede coşarda da arkadaşlar sadece kosinüs. Kosinüs pozitif. Şimdi bölge analizine baktığımız zaman 0 ile pi bölü 2 yani 0 ile 90 arası. 90 derece arası birinci bölge. 90 ile 180 yani pi bölü 2 ile pi arası ikinci bölge. 180 ile 270 üçüncü bölge. 270 ile 360 bizim için dördüncü bölge oluyor. Burada şöyle şu maddeye baktığımızda pi, 2 pi, 3, 180, 360. Bunlar arkadaşlar burada bu açılar geldiği zaman sadece işarete bakılır. Şayet pi bölü 2, 3 bölü 2 için ne yapmamız gerekiyor? İşarete bakılır. Bir de isim değişiyor mu ona bakılır. İsim değiştirmekte kasıt sin, kos, kos sin, tan, kot, kot, tan. Yani buna birbirine dönüşüyor. Bir de şu üçüncü maddemiz çok önemli. Üçüncü maddemizde diyor ki birbirini 90 derece tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine, tanjantları kotanjantlarına eşittir. Bu burada dursun. Örnek olarak yazmışız. Sinüs 20, kosinüs 70'e, tanjant 10, kotanjant 80'e eşittir. Bunlar dikkat edersen toplamları 90. Toplamları 90. Bu şekilde örnekler çoğaltılabilir. Şimdi bir ilk örneğe bakarsak pi bölü 2. Pi bölü 2'de ilk önce pi bölü 2 artı x hangi bölgeye düşüyor? X dar açı. Pi bölü 2 artı x ikinci bölgeye düşüyor. İkinci bölgede ne yapılıyor? İşarete bakılır. İşaretimiz artı. İsim değiştirir mi? Değiştiriyor tabii. Sin kos oluyor. Hemen ikinci örneğe baktığımızda pi artı x. Pi artı x'te de ne olmuş arkadaşlar? Pi buraya kadar x artı x eklendiği zaman üçüncü bölgeye düşüyor. Üçüncü bölgede burada üçüncü bölgede kosinüsümüz nedir? Eksidir. İsim değiştirir mi? Hayır. Pi'de isim değiştirmiyordu. Cos x. Hemen hızlıca diğer örneklere bakarsak mesela şu 180'e bakalım. Sinüs 180 eksi x. Burada da sinüs 180 eksi x ne olmuş? 180 eksi x ikinci bölge. İkinci bölgede bu nedir? Pozitiftir. Pozitif olduğu için işareti artı, isim de değiştirmiyor. 180'de isim değiştirmiyor. 100 artı sinüs x olur. Burada 90 artı x'te cos isim değiştiriyor. Bir de ikinci bölgede olduğu için kosinüs ikinci bölgede neydi? Eksiydi. Öncelikle işaret, sonra fonksiyona geçin. Teşekkürler arkadaşlar.